Fotona Dynamis lazerle bunların özel başlıkları ve özel lensleri, özel aparatları bulunmaktadır. O lazerlere uygun atışlarla, uygun dozlarla da damarsal özelliğini gideren, vasküler yapılarını solduran, daha sonrasında da mevcut izlerdeki atrofik ise sıkılaştırmayı sağlayan, ayrıca fraksiyonel özelliğiyle yara içerisinde mikro delikler açarak o bölgelerde kollajeni ve ısıyla ve mikro deliklerle kollajen artışını ve sentezini uyarıyoruz. Ek olarak da beraberinde PRP uygulayarak o yaraların hızlı bir şekilde kısa bir sürede düzelmesini sağlayabiliyoruz. Skar tedavisinde seans yaranın büyüklüğüne ve şekline, cinsine göre değişebilmektedir. Bu noktada ufak lezyonlarda 1 veya 2 seansta yüksek başarı elde ederken büyük yaralarda bazen 5-6 seans bunu tekrarlamamız gerekir. Siğil tedavisi yine bu cihazın özel dozları, özel başlıklarıyla o bölgeye lazer ışını uygulayarak tedavisini yapmaktayız. Siğil tedavisi genellikle 1 ila 3 seans arasında uygulayabilmekteyiz. Hastanın lezyonların büyüklüğü, küçüklüğü yine burada tipi, şekli, yüzeyelliği, kalınlığı, derinliği buna etki etmektedir. Seansın sayısının az veya çok olmasına. Günübirlik kolaylıkla yapabileceğimiz bir işlemdir. Çok fazla bir süre almamaktadır. Öncesinde hasta konforunu arttırmak için lokal anestezik kremlerle uyuşturma yapıyoruz. Ondan sonra birkaç saniyede, birkaç atışta bu uygulamayı yaparak siğili ortadan kaldırabiliyoruz. Fotona Dynamis lazerde birçok tedavi yapabilmekteyiz. Bu tedavilerin günübirlik tedaviler olarak hasta kliniğimize gelmekte, uygulamasını yapıyoruz. Ondan sonra da rahatlıkla işine veya evine dönebilmektedir.